Ne yapıyorsun?
Hazırlanmaya çalışıyorum.
Deniz Efendi sabahtan beri uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. O uyanınca başlayacağız. Deniz Bey, keyfiniz bitecek mi? Uyuyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Bizim gezi bugün yalan oldu herhalde. Çorbaya bak. Ben bu kadar çorba içmiyorum.
Nazar değdi çocuğum.
Deniz Efendi hazır mısınız?
Hala mı esniyor?
Hala mı esniyorsun? El sallamak ister misin babacığım? Tamam, gidiyoruz. Deniz sonunda uyandı. Anahtarı aldın mı?
Almadım, sana yerini sordum, aldım.
Nerede yeri?
Deniz başucundan aşağı atmış.
İyi yapmış. Az önce video çektim Berrak bir karış suratla olduğu için.
Ya bayır yukarı çocuk itikliyorum çocuk.
Al sen çek o zaman. Hadi bakalım.
Hah, merhaba arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Ya.
<laughs> Öyle mi yapıyorum ben?
Sen bak vurunca canım acıyor.
<laughs> Bir şey soracağım.
<laughs> Vurma. Ha.
Sakallarına bir videodan bakar mısın? Niye bembeyaz?
Güneş koruyucu sürdüm. <laughs>
Niye sakallarına sürdü?
Fazlası kaldı, ne yapayım?
Ya şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum, bir saniye.
Gözüküyor.
Hani bembeyaz yaşlı dede gibi geziyor.
Ne yapayım? Araba çarpmadan şu kaldırıma çıkalım bari. Hadi video kısa kes dedik, yine 10 dakika video çektik.
Tam ne videosu çekiyorsun? Tam ne diyeceğim şu an ben?
Nereye gidiyoruz, ne yapacağız bugün, anlat işte.
Biz bugün şey yapacağız.
Hızlı.
Üsküp'e geçmek için araç yani vesait bulacağız. Tren mi otobüs mü ne varsa onu biletini soracağız gidip otogara. Ondan sonra Adalar diye bir yer varmış. Komple her yer sahil, böyle bütün ada bildiğimiz. Ondan sonra oraya gideceğiz. Öyle piknik yaparız herhalde orada.
Saat kaç?
Bakacağız. Saati bilmiyorum, gözükmüyor bunda.
3.30-4 falan şu an. Deniz Bey uyuduğu için.
Uyudu. Alt değiştirdik. Mama yedi.
Tam bu kadar detaya gerek yok.
Tamam, yapmadık bunları.
Bak dakikaya bak. 20 saniye geçmedik, 1,5 dakika video çektim.
Sen konuştun.
Allah Allah. Hadi gidiyoruz. Bizim bu tatil Berran rezillikleriyle geçiyor arkadaş.
Senin rezilliklerin ne olacak?
Bilet satılacak yere getirdi bizi. Sözde bilet satılan yere. Geldik, adam no ticket no ticket bana bağırıyor içeride.
İnternette öyle yazıyordu.
İngilizce de bilmiyor. Şimdi çıktık, yine bilet arıyoruz.
Buraları görmüş olduk. Buraları görmemiştik.
Şimdi otogara geldik. Berrak diyor ki herhalde bilet vardır.
Nerede olacak? Otogarda satılmıyorsa nerede satılır bilet? Markette mi satılacak?
Bilet satış noktaları olabilir mi?
O zaman sen bulaydın bilet satış noktalarını.
Sen ben baktım dedin.
Allah Allah. Ben bu heykel için geldim.
Ha, bakın hayvan gibi heykel var.
Meşhurmuş bu.
Hakikaten o ne lan öyle?
Altında da bir şeyler var.
Şimdi dur önden çekeceğim. Yakınlaşalım.
Burada gördüğümüz en büyük heykel herhalde bu. Ha?
Pipili abi daha mı küçüktür?
Yani sence daha mı büyük?
Bilmiyorum, bunu da en tepeye koysak. Bu da bence Pipiliyle aynı boyda olmaz.
Saçmalama be. Şunun boyutuna bak Allah aşkına. Ciddi mi söylüyorum bunu, şaka mı yap?
Evet, yo ciddi söyledim. Sanki bunu da en tepeye koysak Pipiliyle aynı boyda olacak gibi geldi bana.
Ben gidiyorum. Evet, Berrak'ın çıplak heykelle aynı boyutta dediği heykele bakın. İnsanlar altında şey gibi gözüküyor.
Ama onu da bu kadar kulenin üstüne koysam perspektiften bu da küçülecek.
Saçmalama Berrak Allah aşkına. Şunun boyutuna bak. Bu heykel sadece 12-13 metre. Tek başına. Hala iddia ediyor. Geldik.
Okur musun artık bilet satış var mıymış?
Okuyacağım. Sakin ol.
Oku oku.
Şurada bilet satış yazıyor da ona diyor. Bilet satılıyormuş burada ama firma falan yok herhalde. Öyle direkt alıyor muyuz? Berrak.
Bilmiyorum.
Suyu düşürdü.
Sor var mı önce ne kadar? TC var mı?
Tamam. Tamam. Hadi şimdi bilet alacağız. Üsküp için.
O mutluluk ne hali?
Tatlı mutluluğu. Bakalım tadı güzel mi?
Çok merak ettim.
Krem karamelmiş.
Karamel mi? Ben böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. Bildiğin krem şanti mi içi?
Değil.
Ne?
Yani değişik. Al bak.
Ne saçma, iğrenççe. Keşke krem şanti olsaymış.
Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Arkadaşlar böyle saçma bir şey almayın. Şöyle tarihi bir yer diye gaza geldik aldık ama çok çirkin.
Çeksene. Yiyemiyorum. <laughs>
Yeme bence zaten onu. Evet şimdi Halit neden?
Berrak sıra sende.
Aynen. Halit neden sevmediği bir tatlıyı sizce yiyor? Çünkü şöyle dik, dimdik bir bayır çıkıyoruz.
Çünkü para verdim Berrak.
Ha.
Para verdim.
Dimdik bir bayır çıkıyoruz ve Deniz'i ben itikliyorum.
Bunun
Teşekkürler Halit Özmisili. Hala da yiyor. İğrenç, yeme şunu be.
altı çok güzel.
Altı da kötü.
İğrenç değil. Güzel değil.
İğrenç Halit.
Saçma.
Evet Halit'ciğim, yukarıdan gelen sesler neydi? Bir daha yapar mısın bana?
Böyle yaptım adama.
Halit tren bileti arıyor Üsküp için. Ama hiçbir yerde yok.
Bana laf söyledi.
Turist info desen de tren ol anneciğim.
Turist info diye bir şey söylediler. Çıktık ama hiçbir info yok, kapanmış. Öyle şu an bir sağ bir sol yapıyorum. <laughs> Bulacağız değil mi anneciğim?
Evet, şimdi markette birkaç bir şey alıyoruz. Adaya gideceğiz. Tren bileti bulamadık. Onun karmaşası yüzünden bayağı böyle yorulduk.
Çok yoruldum. Şu an belim kopuyor.
Şimdi adaya gideceğiz. Bir sürü şey alıyoruz. Özellikle traditional, yani geleneksel şeyleri almaya çalışıyoruz. Hangisi göster?
Sarmalardan aldık. İkisinden de aldık.
Şu sarmadan, şu sarmadan aldık.
Sarma buranın çok şey gene. Osmanlı'dan kaldığı için.
Şurada menemen gibi bir şey var, onu almadık.
Bir de barbunya için de çok meşhur.
Barbunya mı fasulye mi?
Fasulye dedi ama bence barbunya.
Barbunya'ya benziyor.
Ona geleneksel dedi. Bir de buraya da bu şey işte ilk gün yediğimiz tavuk içi akan şey.
Ha, aynen. Şinitsel sarma.
Aynen kaymak var.
İçinden bir şey akıyor. Kaymak gibi bir şey akıyor. Bu da Deniz. Mamayı görünce çıldırdı. Şimdi adaya mı gidiyoruz?
Bilmiyorum. <laughs>
Berrak hala bir şeyler alıyor.
Tatlı beğenmeye çalışıyorum ama beğenemiyorum.
Tatlı beğenmeye çalışıyormuş. Şuradan beğenemedi. İnsanlar bizi bekliyor Berrak.
Mesela güzel durmuyor mu? Denizciğim sessiz olabilir misin?
Babacığım. Hala beğenemedi. Burayı niye özellikle çekiyoruz? Çünkü bebek bezi değiştirme alanı yapmışlar değil mi?
Evet, hatta bebek bezini beden beden koymuşlar.
Bedava. Bedava. Şimdi abim bunu izlediği zaman diyecek ki beleş mezar görsen giriyorsun. Ama bizim amacımız ne kadar az para, o kadar çok gezme.
O kadar çok ülke.
Aynen öyle. Değil mi?
Üst katta mı diye bakıyorum da alt katta varmış buranın. Benim girdiğim sadece üst katı vardı ama bebek.
Berrak bir yerde girmiş görmüş gerçi ama inşallah burada da vardır. Vardır bence. Niye olmasın?
Hayır vardır da altta mı istemedim.
Tamam, şimdi bulacağız. Ne oldu, bir anda gülümsemeye başladı? Az önceki bedbaht suratını fanlarımıza da gösteririz. <laughs>
İstemeyeceğim. Ben çok tatlı değilim.
Arkadaşlar bir rezaletle daha karşınızdayız. Berrak beni yine dolandırdı. Bu videonun başını dolandırıldım yazacağım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Diğerinde vardı o gün.
İnanmıyorum.
Sizin stüdyonun oradakinde.
Çünkü bak bugün dedin ki şurada bilet satılıyor, satılmadı. <laughs> Şurada tren var, yok.
Onlara şahit olmadım ama bunu oldum. Çok güzel böyle değiştirme alanı yapmışlar. Altı şey beden beden her markanın bezi açık duruyordu. Özel yer yapmışlar. Emzirme koltuğu yapmışlar. Hepsi vardı.
Başka? Nerede onlar? Yok.
Sizin stüdyonun oradaki DM'de vardı.
Yine olmadı abi, mutlu olabilirsin. Kapatıyor ya.
Kapat. Niye duruyor?
Paralı değiştireceğiz. Ben bugün bir şey öğrendim.
Ne?
Karına güven olmazmış. <laughs> Tabii ki de bunu öğrenmedim. Bunu yıllar önce öğrenmiştim de.
Şaka. Şöyle bir şey öğrendim. Geçen Kale Meydan'da demiştim ya, burada bir festival alanı oluşturuluyor galiba, bu neymiş diye. Belgrad burada da oluşturuyor çünkü bütün her yerde festival olacak. 6 Haziran'da başlayan Exit diye bir festival varmış. Bayağı dünyaca ünlüymüş. Tabii biz katılamayacağız çünkü biz 5 Haziran'da burayı terk ediyoruz. Benim çok sevdiğim Wu-Tang Clan sahne alacakmış ama ben izleyemeyeceğim. Bunu Rahim diye bir arkadaşım var. Duysa kafayı yer. Yer valla. Neyse artık başka bir zamana. Adaya geldik. Ada kapalıymış.
Yani.
Aa. <laughs> Şaka tabii ki de. Umarım şakadır.
Ay umarım yağmur yağmaz.
<laughs> Yağmaz veya ne yağmur?
Bu ne hava Allah aşkına böyle.
Hava yağmur göstermiyor ki. Hava güzel. Şimdi adaya geldik. Giriyoruz. Bakalım adayı beğenecek miyiz? Adaya geldik. El salla Berrak. Böyle bir yazı var. Şu ada demek. Ada. Araba bizi bekliyor. Buradan aşağıdan gidiş var galiba. Karşıda çok güzel orman var. O ormana oturacağız şimdi. Gidiyoruz.
Beğendin mi Alp Özbisini?
Beğendim. Vik vikler.
İyi.
Burada Reels yapsaydık. Berra sinekler de adam.
Öyle değil mi?
<laughs> Evet. Kaçmaya çalışıyor ama kaçamıyor. Kokuyorsun. Bir duş al istersen. Böyle çok güzel bir yer ama azıcık... Hakikaten sinekler sana da dandı.
Neden öyle oldu ya?
Denizi bırak bakayım. Denize de danmış. Bakın. Şimdi bizde gimbal vardı. İlk defa kullanıyoruz. Bakayım.
Seyahatimizin sonunda.
Woohoo! Şöyle adayı göstereyim. Bakın koşuyorum ve hiçbir şey olmuyor. Çünkü gimbal var.
Şimdi reklamı mı?
Yo, ada bayağı güzelmiş bu arada. Berrak, adayla ilgili bilmediğimiz bir şeyler var mı?
Yok.
Yok mu?
Burada çok fazla gece mekanı var. Bayağı yani partilemelik yerler var.
Duyulmuyor olabilir.
Gündüzleri de şeyler, beachler var. Yani millet takılmaya, ortam yapmaya geliyor aslında buraya.
Ben böyle komple yürüme yeri var. Bayağı böyle gidiyor ada. Bayağı güzelmiş. Geldiğimiz keyifli yerlerden bir tanesi bence. Bu adaya uğranabilir.
Böyle bayağı yemyeşil bir ada. Karaya bağlamışlar aslında. Önceden tamamen adaymış. Şu anda yapay bir yolla karaya bağlanmış insanlar geçebilsinler rahatlıkla diye. Bayağı güzel değerlendirmişler bence. Çok güzel basketbol sahaları var. Futbol sahaları var.
Paintball falan da var.
Ne var?
Paintball falan da varmış.
Paintball falan da varmış. Falan da ne?
Şimdi bir sürü aktivite varmış.
Berrak az önce aldığımız yemekleri hemen yiyelim, çok açım çünkü dedi. O yüzden şurada bulduğumuz banka sağa mı sola mı?
Ha, daha yakın sanki bebek arabası.
Ama soldaki daha sağlam gibi duruyor.
Aa, bak teleseyis burada kar yağınca bununla gezdiriyorlar.
Aa, nereye geziyorsun?
Kayak şeyleri de var ileride. Kayak merkezi var.
Allah Allah. Kayak merkezi varmış. Şurada asılı telesiyejler var. Onlarla geziyormuşsun. O bir yere bağlı sanki Berrak be.
Ya bu olmasa bile belki örnektir. Bak orada fotoğraf var.
Bak ne güzel oturmuş adamlar. Biz de öyle açık. Şuraya oturalım. Burası çok karanlık.
Nereye? Açım aç. Aç.
Şuraya.
Bu arada simülatörmüş onu.
Simülatördür tabii.
Hayır, kar ortamı simülatör yaratıyorlar. Kayak mayak gerçek.
Aa, anladım.
Onu demek.
Evet, şurada bisiklet kiralama yeri var. Tam karşımızda. Oradan bisiklet kiralayıp adayı komple gezebiliyormuşsunuz. Biz deniz var diye öyle bir şey yapamıyoruz. Aslında yaparız ama Berrak yapamayız dedi. Bir saati 320 dinar, 1,5 saati 480 dinar, 2 saati 640 dinar. Düz matematik bu. Sanki indirim yapmışlar gibi yazmışlar bir de. Buradan bisikletinizi kiralayıp bütün adayı gezebilirsiniz. Berrak nevaleyi hazırlıyor. Birer tane Meksikolarımızı aldık.
Ne kadar tuttu Halit Özmisili bunlar?
920 dinar.
Ne var? 4 tane poğaça, börek pardon.
4 tane poğaça börek. Bir tane lahana sarması.
Bir tane.
Bir tane yaprak sarması. Bir tane gofret, bir tane çikolata.
Bitti bu kadar.
2 tane de bira var. 920 dinar. 180 lira mı tuttu bunlar şimdi?
Yani yaklaşık.
180 lira tutmuş. Çok.
Çok mu?
Çok tabii.
Biralar var ya.
Bira var. 2 tane bira. Sanki 8 tane bira. Şimdi biz onları gömeceğiz. Evet. Şimdi lahana sarmasıyla yaprak sarmasını tadacağız. Bu bira benim herhalde değil mi?
Hı hı.
Neli?
Hoş olmayan bir şey.
Ver bakayım.
Yani şunlar somon gibi bir şey. Bunlar ne? Havuç mu onlar? Ben sevmedim. Sen sevdin mi?
Kıyma mı var bunda?
Hmm.
Bence bunlar sıcak yeniyor.
Yani evet. Yağın olduğunu.
Soğuk yenmez ki. Bunun yağı donmuş bunun.
Ben zeytinyağı diye hayal ettim onu, ne bileyim.
Aslında fena değil bence. Yağı donuk olduğu için biraz tatsız oluyor ama ısıtarak yenilirse güzel. O nasıl? Aynı mı?
Aynı değil.
Daha mı kötü? Lahanasından çok verme be, kıymasından ver. O lahana. <laughs> Kadına bak ya.
Ya lahanayı bölemedim, bir tek onu böldüm. Allah Allah, ne oluyor ona?
Kıymasından da koy az.
Bak şimdi sanki gören de kıyma çok sever zannedecek.
Bence o daha güzel. İkisinden birini tercih etmek gerekirse lahana.
Yani evet.
Ama ısıtarak yenmeli.
Denize de ver bakayım.
Dur Deniz'i de çekelim. Aç bakalım ağzını.
Biz de bundan yiyoruz ya.
Biz de ondan yedik.
Börek olunca hemen öpüp.
Bana ver, bana ver. Sen ye bakalım.
Aç ağzını anne.
Nasıl yiyorsun?
Börek olunca gömüyor. Börek bitti, başka yok börek.
Börek bitti, bitti. Bitti börek, bundan var.
Yemeyeceğim, tamam.
Deniz de sevmedi.
Ah, ne oldu? Bayağı ortam hazırlamışlar.
Aynen. Çok güzel şöyle sahiller yapmışlar. İnsanlar balık tutuyor. Yazın da burada yüzüyorlarmış. Havalar sıcak aslında ama daha sezon açılmamış burada. Bu şekilde böyle sahil boyu uzanıyor. Şu karşı taraflar da herhalde. Parmağınla göstersene. Oralar da büyük ihtimalle sahil şeridi. Orada da yüzüyorlar.
Orası adaya dahil değil, karşısı kalıyor ama aynı şey karşısı.
Aynı şey. Ne fark eder? Bunlar ücretli büyük ihtimalle ama.
Karşısı da ücretli.
Ücretli mi?
Şurada halk plajı mı var acaba ortada?
Acaba? Belki ücret almıyorlardır. Biz sallıyoruzdur. Şezlonga ücret veriyorsundur.
Ne bileyim ben.
Öyle. Hayatımda ilk defa canlı golf sahası gördüm.
Arabalar gidiyor.
Burada da tenis oynuyorlar. Ne çok spora meraklılar.
Bu insancıkların oynamadığı ya da yapmadığı bir etkinlik var mı Allah aşkına?
Spora bayağı düşkünler ha.
Bu kadar börek yersen düşmek zorundasın zaten.
Sürekli koşuyorlar.
Her yer börek.
Biz böreğe düştük ama spora düşmedik.
Olsun.
Ben adaya geldik, adaya geldik diyorum. Burasının adı Çingene Adası'ymış.
Evet. Ben sana söyledim, sen de bana niye?
Bana ne söylüyor? Videoya söyleyeceksin.
<laughs> Ay söyledik gibi geldi.
<laughs> Allah Allah. Bana söylemem bir şey ifade etmiyor.
Çingene Adası.
Söylemedik.
Bunların Çingene'yle ne derdi var bilmiyorum. Arap Şükrü'ye Çingene Sokağı diyorlar. Adaya, işte Arap Şükrü benim için orası.
Arap Şükrü'ye mi?
<laughs> Adaya Çingene Adası diyorlar. Ne bu Çingenelerle <coughs> alıp veremedikleri?
Demek çingeneler yaşıyor. Alıp veremedikleri bir şey yok. Adamlar değer veriyor.
Tam tersi daha mı çok seviyorlar?
<laughs> Değer veriyorlar ki adını vermişler.
Her yere adını veriyorlar.
Senin derdin ne?
Benim yok.
Ne bileyim. Arap Şükrü için gene demişler, aday adını vermişler falan.
Arap Şükrü Arap Şükrü'dür.
İsyan ettim.
Allah Allah.
Bezdim.
Harita yeşillik fazla geldi.
Çok büyükmüş park. İşte insanoğlu nankör. Daha önce de söylemiştim bunu, hatırlarsınız.
Ama sabah dinç gelinse o kadar yormaz. Biz gezerdik yani.
Evet, biz bayağı bilet alacağız diye anamız ağladı.
Tur atardık burayı.
Alamadık da. Bakma öyle. Benim yüzümden alamadık sanki. Senin yüzünden alamadık.
Senin yüzünden alamadık tabii.
Ben ne yaptım? Sen dedin ki buradan alınıyor.
Tren de tren, tren de tren. Sen otur burada sor diyor. Ondan sonra geliyor. Oturuyor mu sadece sen?
Burada voleybol.
İşte.
<laughs> Bak şurada voleybol alanları var.
Su çok güzel. Şuraya göster. Bak karşısı.
Göstereceğim.
Biz buradan uzaklaştırdım.
Voleybol alanları var. Sen bir saniye. Yol böyle kıvrılmadı mı?
<laughs> Hayır kıvrılmadı. Sen kıvırdın.
Yol böyle kıvrılmadı mı? <laughs>
<laughs> Allah. Aman su çok güzel şu an.
Hakikaten su çok güzel.
Al işte hali. Buraları hep kaçırdık.
Tamam da yol bitti orada.
Sus.
Allah Allah. Geç senin burada fotoğraflarını çekeyim. Dur şurayı bir alayım şöyle. Geç, ben senin güzel fotoğraflarını çekeyim, sen benim abuk subuk fotoğraflarımı çek. Valla bayağı güzel. Biz şurada ufak parlayan bir şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Oradan buraya kadar yürüdük. Şimdi oraya geri yürüyecekmişiz. Karşıdan gelen şey ne?
Demin uçak geçti ya, gene geçiyor.
Ha, uçak. Uçak. UFO mu? <laughs> Az önce <laughs> iki tane kız oturuyordu şurada yukarıda böyle bir mekanda. Bir anda böyle diye 10 saniyelik bir geğirme sekansı dinledik. Sonra ben kızlara döndüm <laughs> bakınca kahkaha atmaya başladık hepimiz. Ama Berrak <laughs> kızların geğirebileceğine inanmadığı için.
Hayır müzikti gerçekten.
Hayır be, öyle bir müzik mi olur?
Sonra normale bağladı. <laughs>
<laughs> Kızlar hala gülüyor arkada. <laughs> Burası yazından böyle bilmiyorum ama acayip sinek var ya.
Yutmamak için. Yutmamak için önüme bakıyorum.
Her yer böyle minik minik sinek. Bir de ben sarı giydim salak gibi. Ben niye sürekli sarı giyiyorum?
Sana geldiğimizden beri diyorum ki sarı giyme, bütün sinekleri çekiyorsun diyorum.
<laughs> Sürekli sarı giyiyorum ben.
He yapıyorsun.
Çünkü sarı bana çok yakışıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yakışıyor diyenler <laughs> yorum kısmına yakışıyor yapsın.
Ya.
<laughs> Yakışmıyor diyenler yakışmıyor deyip yapsın.
Suya bak çok güzel suya su düşüyor çok güzel bak.
Bak şurada da kanoyla oynuyorlarmış. Berrak dedi az önce Deniz'e. Bak anneciğim kanoyla oynuyorlar dedi.
Ama oynuyor güzel. Nerede orada?
Görmüyorum ki adam burada mı? Ha şurada. Bakın şu kanoyla oynuyorlarmış. Ya sineği abarttığımızı düşünürseniz diye bunu çekmek istedim. Her yer böyle.
Her yer öyle ya. Şimdi de yağmur başladı. Acaba onda mı etkisi var ama her yer sinek şu an. Bakın kameraya çarpıyor. Deniz pı pı yapa yapa geziyor.
Halit'ciğim, şimdi şu kafamızdaki aletle ilgili fikrini bir daha söyler misin?
Bungee
Ay, <laughs> ne gerçek fikrini söyle.
<laughs> Şey dedim ben. Şurada anlatıyorum, göster.
Anlattı. Ha. Evet.
Şuradaki yastık var ya büyük.
Ha, şu.
Bu dalgayı dedim.
Ha.
Oraya indiriyorlardır büyük ihtimalle. Yastığı da ucuna çekiyorlardır. Sen bir tarafına oturuyorsundur. Öbür taraftan da birisi atlıyordur. Sen uçuyorsun. Öyle şeyler yaşanıyor. Var, görüyoruz.
Tamam, peki neymiş bu?
Bungee jumping'miş.
Bildiğin dümdüz.
Bence benimkisi daha yaratıcı.
Ha, bir de artist artist bana bunu anlattı. Böyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, bir de şöyle yapıyorlar.
Ben öyle mi konuşuyorum?
Çünkü böyle şeyler var.
Ben diye mi konuşuyorum?
<laughs> Evet.
Ha?
Bak.
Diye konuşuyorum diyenler.
<laughs> Ya.
<laughs> Yorum kısmına artık diye konuşuyor aslında.
Bak kanocik, ay kanocik geçiyor bak bak.
Kanoyla oynuyorlar bak, seversin sen.
Ya bak benim burası çok hoşuma gitti.
Berrak
Ne?
20 saniyeden fazla görüntü alma. <laughs> 20 saniye sadece beni aldın. Deniz için bir park molası verdik. Berra diyorum ki videoyu kapatalım mı?
Ne meraklısın videoyu kapamaya diyorum.
Ne meraklısın diyor.
Bebi ne ya? Bebi ne? Hadi kay kay
Kıza laf atıyor.
Oradan düşersin.
Babacım düşebilirsin öyle. Düşecek Berrak. Düşmedi.
Sana yapıyor. Ne zaman büyüdü bu çocuk bu kadar ya?
Deniz.
<laughs> Ne yapıyor?
Yapma öyle. Adamın çocuğun yaptığı şeyi bozuyor. Eyvah. Annene gösterir misin?
Deniz gel bakayım.
Şşt.
Deniz buraya gel. Ne yaptın?
Gel.
Ağzını aç.
Zoom yapmana gerek yok. Toprak yedi. Bak.
Kum.
Kum yedi. Gel lan buraya çabuk. Yürü gidiyoruz. Hadi git. Anneye bak.
Sen daha mutlu gözüküyorsun Deniz'den. <laughs> Deniz. El salla, düşecek.
Bekle, bekle. Bekle. Evet, sanırım düğün için sahne mahne kuruyorlar. Çok acayip güzel gözüküyor ya.
Acaba düğün değil mi ya? Şurada çünkü bira standı var.
Festival mi? Ha şey olabilir mi bu?
Evet.
Green Ever mıydı?
Ama ona daha var. O Haziran'ın 15'i mi ne öyle yazıyor.
Sahne kurmuşlar. Belki de şey için sahne kuruluyor. O benim dediğim Exit Fest için.
Ya anasının gözü, sen de Sırbistan'da çöp görsen ona vuruyorsun artık her şeyi.
Sırbistan'ın her yerinde olacakmış. Her yerde olacak yazıyor.
Allah.
Acayip güzel gözüküyor. Bence kesin burada bir festival var.
Pazar günü görelim. Halit bu çocuk donacak.
Pazar günü geleceğiz buraya.
Giymedi, giydirme giydirme dedin ama giymesi lazım.
Ben üşümüyorum. Sen her yerde üşüyorsun.
Bu arkamda gördüğünüz hazırlık az önce benim gaza geldiğim. <laughs>
Her şeyi konsere yordu.
Yandex firmasının çalışanlarına özel yaptığı bir parti organizasyonuymuş. Hayvan gibi bir alana bayağı standlar mutantlar kuruluyor. Etraf kapatacaklarmış. Biz gelebilir miyiz dedik. Hayır, özel parti dediler.
Halit markette sucuk indirime girse onu bile şu an konsere yorduğu için.
Ne alaka?
Evet öyle.
Esprilerin güldürmüyor beni.
Kimi?
Esprileri güldürüyor diyenler <laughs> yorumlara güldürüyor yazsın.
<laughs> Ya. Çocuğum şunlar ne?
Kim?
Bunun yanındakiler?
Onlar konser için.
Ya hani, ay gerçekten.
<laughs> Mangal. Mangal çukuru. Göstereyim de insanlar anlasın ne olduğunu. Şunlar. Mangal çukuru. Mangalını yapıp o ızgara telleri kapatıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Evet, bu akşam kapanışı sonunda yapıyoruz.
Evet. Halit'in beklediği an.
Harika bir park.
Sırbistan'da benim en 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 çok sevdiğim yer oldu.
Ben de çok beğendim.
İkinci sırada Zemun geliyor ama bu of çok çok hoşuma gitti benim.
Yani burada yaşama isteği uyandırıyor insana.
Evet gerçekten.
Acayip her şey var. İnsanlar bütün sporları yapıyorlar. Çok güzel.
Çok pırıl pırıl iç açan ve yemyeşil bir yer.
Evet.
Ben gerçekten aşık oldum. Hiç böyle bir yer beklemiyordum ki gelsek mi gelmesek mi diye ben çok düşünmüştüm ama
Ağlama be. Evet. Kesin gelinmesi gerek. Kale meydanı falan.
yok yok bırakın hiç gezmeyin yani.
Yani ağzımı bozmak istemiyorum.
<laughs>
Siktir edin yani. <laughs> Burası daha güzel.
Benim kahvaltı için istediğim bir yer vardı. Biz daha hiç dışarıda kahvaltı etmedik. Pazar günü dışarıda kahvaltı edecektik. Süreye mi bakıyorsun?
Evet, süreye bakın.
<laughs> Gezerken onun burada bir şubesini gördüm.
Konuş hadi konuş. 10 saniye.
Çok mutlu oldum. Pazar günü buraya kahvaltıya geleceğiz. Ve daha çok gezeceğiz.
Evet.
Pazar günü güneş var bir de.
Evet. Sırf buraya özel bir video yapabiliriz.
Evet.
Abone ol, videoları beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan ve YouTube'dan bizi takip edin.
Evet. Ve Sırbistan'a gelirseniz buraya gelmeyi mutlaka unutmayın.
Buraya kesin gelin.
Çingene Adası.
Çingene Adası. El salla babacığım.
Öpücük daha.
Öpücük at.
Ah!